Evet sevgili seyirciler, Türkiye'nin doktorlarında en özel bölümdeyiz. Ustalara saygı köşesindeyiz. Evet Özgür Hocam, Ankara'dayız, sizin memleketinizdeyiz. Sevgili seyirciler, Ustalara Saygı köşesinde bu hafta Gülhane Askeri Tıp Akademisi kökeninden gelen dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Erol Koç'un muayenehanesindeyiz. Benim için çok özel bir nokta, çok özel bir e, alan. Askeri hekimlerin hepsinin e, abisi, büyüğü ve her daim e, sırdaşı, sırtına dayadığı abimizin yanındayız. Sevgili Erol Koç hocamın yanındayız. Evet Erol hocam, çok güzel bir kliniğiniz varmış. E, hayırlı uğurlu olsun hocam.
Çok teşekkür ederim Özgürcüğüm bu güzel sözlerin için. Gerçekten ben de yani o kadar sevindim ki bu güzel programa, ustalara saygıya beni davet ettiğiniz için gerçekten çok duygulandım, onur duydum. Çok teşekkür ederim. Ayrıca seni burada misafir etmek de benim için ayrıca bir onur.
Ben teşekkür ederim. Evet, dermatoloji alanında hemen hemen her gün yazılı basında, görsel basında yeni bir gelişme, yeni bir iyileşme, yeni bir e, uygulama karşımıza çıkıyor. Bu uygulamaları biz aslında meslektaş büyüklerimizden, ustalarımızdan öğreniyoruz. Son zamanlarda yine kayda değer değişimler, kayda değer gelişimler var. Şimdi ustasının ağzından dinleyelim. Neler gelişmiş bakalım. Evet hocam.
Evet Özgürcüğüm, şimdi e, piyasada çok ürün var, çok fazla e, materyal var. Bunlara yeni ve güzel bir tanesi eklendi. Bunun adı Pembe Işıltı, Pink Glow. Gerçekten harika bir ürün. İçeriğine girecek olursak bu ürünün, bildiğimiz gençlik aşısı, nem aşısı grubunda ama biraz daha özellik arz eden bir ürün. E, yapılışı, uygulanışı, endikasyonları tamamen aynı. Ama içerik itibariyle bir öne çıkıyor. Çünkü içinde glutatyon var. Sen de çok iyi biliyorsun ki glutatyon bir aydınlatma, bir parlatma sağlıyor. İçinde niasinamid var. Yine niasinamid de böyle bir aydınlanma ve ışıltı veriyor. Ee, klasik iç, içe, klasik ürün içerisinde hyaluronik asit, amino asitler, peptitler, kollajen var. Diğerleri gibi uyguluyoruz evet, ama bunun içindeki bu glutatyon ve niasinamid o ışıltıyı, aydınlatmayı, parlamayı gerçekten sağlıyor.
Güzelleşmek, gençleşmek herkesin en çok isteği. Ama aynı zamanda da cilt sağlığı da burada çok öne çıkıyor. Şimdi dermatoloji uzmanını bulmuşken, bu işin profesörünü bulmuşken bu uygulamanın hem e, güzelleşmek hem de cilt sağlığı açısından önemini e, öğrenmek istiyoruz. Evet hocam.
Bizim bu tür uygulamaları yapmamızdaki esas amaç cilt altı kalitesini kuvvetlendirmek, güçlendirmek. Ben tüm hastalarıma bunu bahsederken, üründen bahsederken bu tür ürünleri cilt altı kalitesini çok önemsiyorum. Çünkü Yaptığınız iş bir yatırım. Yani cildinize yatırım yapıyorsunuz. Hem de basit bir şekilde kuvvetli bir yatırım yapıyorsunuz. Bu nem aşısı, gençlik aşısı uygulamasında pembe ışıltının da diğerlerinden farkı yok aslında. Farkı içeriği. İçeriğindeki glutatyon ve niasinamid ne yapıyor? Aydınlatıyor, parlatıyor. Nem aşısı, gençlik aşısı grubu genellikle e, cilt altı kalitesini yükseltmek, kolajen desteğini sağlamak için yapılıyor. Nasıl yapılıyor? yirmi bir günde bir ortalamasıyla üç seans yapılıyor. Bu üç seans bizi yaklaşık dokuz ay bir yıl bir etki sağlıyor. Ama genellikle önerdiğimiz ve hastalar tarafından da bu şekilde rağbet gören şekli, bu üç dozu bitirdikten sonra üç ayda bir tek doz, üç ayda bir tek doz hatırlatma dozları yapmak. Böylece cildimize küçük işlerle büyük bir yatırım yapmış gibi oluyoruz. Bu da gerçekten hastaların cildinde anlamlı derecede devam eden bir gençleşme sağlıyor.
Peki hocam, e, klasik gelenekselleşmiş tedavilerden botoks uygulamaları, dolgu uygulamaları, ip askı uygulamalarını bir yana koyacak olursak, cilt kalitesini arttırmaya yönelik olan bu tür ışıltı veren uygulamaları e, nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl konumlandırıyorsunuz?
Rutinde yaş farkı da olmadan otuz beş kırk her zaman yapılabilir bir işlem olarak görüyorum. Ve mesela lazer yapacağız. Altına cilt altı kalitesinin iyi olması lazerin etkisini artırıyor. Cilt altı kalitesini kuvvetlendiriyor. Sonra yaptığımız dolgu işlemleri daha işe yarıyor ve daha kalıcı oluyor. Cilt altı kalitesini kuvvetlendirmek daha sonra yapacağımız işlemlere bir zemin hazırlıyor. Ve dokuyu daha iyi seviyede bulduğumuz için mesela yaptığımız lazer işlemi, mesela yaptığımız altın iğne işlemi, mesela yaptığımız dolgu işlemi daha e, görülebilir, daha kudretli oluyor. Bu açıdan da çok tercih edilmesi gereken bir konu oluyor.
Evet, sağlıklı bir cilde sahip olunduğu zaman kişinin yüzüne bir mutluluk da geliyor. Kişinin yüzünde bir pembelik ve bir e, gülümseme de e, gelmiş oluyor. Ben sizin yüzünüzde de bu gülümsemeleri görüyorum hocam. E, neye borçluyuz bunu?
Tatlım çayını getirdim.
Sağ ol bir tanem, teşekkür ederim.
Hah, tam da sözün üzerine gelmiş oldu.
Şimdi ben gerçekten mutluluğumu aşkıma, eşime borçluyum. Hani derler ya, hayatta başarıda bir erkeğin arkasında mutlaka bir kadın vardır. İşte benim için Ceren'dir. O gerçekten benim için çok bulunmaz bir kıymettir yani kendisi.
Sizi tanıyabilir miyiz Ceren Hanım?
Ben Ceren, inşaat mühendisiyim. Bir özel sektörde çalışıyorum. Vakit buldukça da eşimin yanına geliyorum kliniğe.
Ben e, pembenin sırrını öğrenmek istiyorum. Özellikle e, madem pembe ışıltının e, tıbbi etkinliğinden bu kadar da e, eminiz.
Evet.
E, fincandaki pembeyi de ben gördüm.
Fincanda pembe, <laughs> pembeye geldi.
<laughs> Ee, peki Ceren Hanım'da e, pembe ışıltının izleri var mı Erol Hocam?
Evet, gerçekten. Ya aslında Ceren'in hiçbir şeye ihtiyacı yok. Gayet güzel, ışıltılı. Ama tabii ki bir şeyler de böyle yapmıyor değiliz. Ufak tefek şeyler diyelim. Hani masumca şeyler. O masumca şeyler seçtiğimizde tabii bunun başında da pembe ışıltı gelmeli. Bu tür uygulamalar yapıyorum. O da çok hoşnut oluyor açıkçası.
Ee, ben yaklaşık e, otuz yıldır Erol e, hocamı tanırım üniversite yıllarından beri. E, efendim pembe ışıltıdan mıdır, e, Ceren Hanım'ın ışıltısından mıdır? Hiç bu kadar kendisini e, mutlu, mesut görmedim. Allah mutluluğunuzu arttırsın.
Gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Efendim sağlık istiyor iseniz, güzellik istiyor iseniz, estetik istiyor iseniz her şekilde tıbbın dallarının hepsinden e, fayda almalısınız. Faydalanmalısınız. Ancak bunları yaparken ne yapmayacağız? Abartmayacağız. Ne yapmayacağız? Ehil ellerden uzaklaşmayacağız. İşte bu konuda son zamanlarda da çok dikkati çeken e, gelişmeler var. Hekim uygulamalarının öneminin altısını, altını çizmek istiyoruz. Bu konuda ne diyeceksiniz Erol Hocam?
Evet, bir işlemi yaptırıyorsanız işin erbabına, işin ehline e, yaptırmalısınız. Eğer merdiven altında olur olmaz yerlerde bu tür işlemleri yaptırıyorsanız unutmayın ki her zaman başınız derde girebilir. Bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Üstelik o sıkıntıyı o kişiler de çözemeyebilir. Bu net. Doğallık söyledin. Doğallıkta şöyle, bunu da ben cümlelerimle pekiştireyim. Şimdi kozmetik endüstrisi öyle bir yerde ki, o eskiden de hani böyle sokakta görüyorsunuz insanlar böyle şiş, dolgu falan filan fazlaca abartılmış, abartıya söyleyeceğim. Aslında burada bu pembe ışıltı abartı olmadan doğallığın içinde gençleştiriyor.
Kendi yaşının en iyisi, görünümünün en iyisi olması herhalde hocam.
Kesinlikle, yani abartısız kendisini ne kadar doğal, genç ve güzel gösterebilir. Bu ürün onu sağlıyor aslında.
Ee, hocam ben e, izleyicilerim beni bilir. Ben kitabın ortasından soru sormaya da çok e, meyilli bir e, kardeşinizim. E, Ceren Hanım'ı gördüm, ışıltısını da gördü. Ben sizdeki ışıltıyı da gördüm Erol Hocam.
Teşekkür ediyorum.
E, ama izleyicilerimiz de merak ettiği için sormak isterim. E, bu ışıltı çok pahalı bir şey midir? Bunu satın alabilmek için e, ev ekonomisi, ev bütçesi sarsılır mı bize? E, bir fikir verebilir misiniz hocam?
Ya, hiç değil. Öyle tahmin edildiği gibi abartılı bir şey yok. Gayet güzel. Herkes kendi ekonomik koşulları içerisinde böyle bir işlemi yaptırabilir. Çok pahalı şeyler değil. Herkesin yaptırabileceği bir miktarda bir ücrette. O yüzden yaptırabilir kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ederiz.
E, Ben teşekkür ederim.
Ben sizin yüzünüzdeki ışıltının kaynağını her ne kadar pembe olduğunu söyleseniz de ben kendim göreceğimi gördüm hocam. Ee, her daim sizi böyle mutlu görmek e, isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Her zaman kliniğime beklerim. Şeref verirsiniz, onur duyarım.
Efendim, Türkiye'nin doktorları tüm hızıyla devam ediyor. Ustalara Saygı Köşesi'nde bugün dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Erol Koç'la birlikteydik ve özel bir ışıltıdan ve kendisine ait bir ışıltıdan da e, bahsettik. Efendim şimdi İstanbul'dayız. Özgür Hocam sizdeyiz.